Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet, yine enfes bir tarifle beraberiz. Evet, tarifimizin yapım aşamalarını birlikte geçelim mi? Evet arkadaşlar, hamurumuzu oluşturmaya başladık. Bunun için bir su bardağı ılık suyumuzu, pardon, ılık sütümüzü, 2 yemek kaşığı toz şekerimiz, bir paket instant mayamız ve bir tane yumurtamızı dahil ettik. Bir çırpalım önce. Evet, tamamını iyice karıştırdık. Şimdi unumuzdan bir miktar alalım. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Onu da buraya koyduk. Yine bir miktar un alıp yoğuralım. Her zaman olduğu gibi peyderpey alıyoruz unumuzu. Güzel bir hamurumuz var. İstediğinizi yapabiliyorsunuz bu hamurla. O kadar güzel ki. Evet. Bizim yine una ihtiyacımız var. Normalde benim kullandığım un miktarı, yani bu malzemeleri kullandığım un miktarım 3 tepeleme su bardağı ve yani şu bardakla, şöyle bir bardakla 3 tepeleme su bardağı, bir de Türk kahvesi içtiğimiz fincan, o fincanla da bir tepeleme fincan yeterli geliyor. Evet, bunun tamamını tabii ki almadı, alamaz. Çünkü buna bir de 60 gram oda sıcaklığında erimiş tereyağımızı dahil ediyoruz. Şimdi bununla birlikte yoğuracağız.
Evet, iyice yoğuruyoruz. Hamurumuzu kendimizi iyice yoğurduk. Evet, şimdi hamurumuz çok güzel oldu. Harika bir hamurumuz oldu. Şimdi bunun üzerini kapatıp 45 dakika 1 saat gibi mayalanmaya bırakıyoruz. Yani saat çok önemli değil. Oda sıcaklığı çok önemli. Mayalandığı zaman işleme başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel mayalanmış. 45 dakika 1 saat gibi bekleyelim. Mayalandığın tezgahımıza bir miktar un serpip tezgahımıza aldık hamurumuzu. Onu biraz yoğuralım, havasını aldıralım. Evet. Bizim hamurumuzu hazırladık. Hemen bölmeye başlayalım. Evet. Bezelerimizi oluşturalım. Tepsimize yerleştirelim. Evet. İşte budur. Evet, bezelerimizi hazırladık. Tepsimize çok az un serptik. Şimdi bezelerimizi temiz bir poşete geçirip 10-15 dakika dinlendirelim. Evet, hamurlarımızı dinlendirdik. Çok güzel oldular, görüyorsunuz. Şimdi açmaya başlayalım. Evet, hamurumuzu biraz unladık. Bezemizi aldık, tezgahımıza unladık. Açalım. Bir miktar açıyoruz tabii. Hamurumuz çok güzel.
Hem lezzetli hem yumuşacık. Evet, açtık. Şimdi keselim. Dilim dilim doğruyoruz. Belli aralıklarla. Evet, doğradık. Şimdi şöyle sıralayalım. Üst üste getiriyoruz. Tam orta noktasını bulalım. Koyduk pipetimizi. Bastıralım. Çekelim. Şimdi bıçağımızla keselim onu. Tam pipetle bastırdığımız noktadan kesiyoruz. Evet, iki tane oldu. Şimdi bunları uç uca getirdik. Sarayalım. Birbiriyle dolayalım. Evet, iki ucunu birleştirdik. İşte budur. Evet arkadaşlar, tekrar görelim. Kesiyoruz böyle belli aralıklarla. Evet. Şimdi üst üste yerleştirelim. Evet, böyle üst üste koyuyoruz.
Çok güzel. Az önce hamurum çok lezzetli dedim ya. Yani işte hani pişince katıksız bile yiyebileceğiniz kadar güzel demek istiyorum. Evet, şimdi tekrar bir pipet yardımıyla orta noktasını buluyoruz ve bastırdık. Şimdi bastırdığımız noktadan kesiyoruz. Evet, ortadan ikiye ayırdık. Evet, ikiye ayırmıştık. Uçları birbiriyle birleştirelim öncelikle. Evet, şimdi sarıyalım. Şu şekilde. Çok basit ve çok güzel bir şekli var bu açmamızın. Evet, işlem budur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsimizin birini bitirdik. Şimdi üzerini kapatıp tepsi mayasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, tepsi mayamız geldi. Şimdi bir yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı <clears throat> pardon sıvı yağ karıştırdım. Evet, narin narin darbelerle hepsine sürelim bunları. Şöyle yakından gösteriyorum. Ne kadar güzel oldu. Evet, ben susam ve çörek otuyla süsledim. Siz nasıl isterseniz, sadesi de çok güzel oluyor. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece 600 ayardaki fırında kızarıncaya kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, pişti ve çıktı. Gördüğünüz gibi şekli harika. Üzerine hiçbir şey koymasanız bile enfes bir görüntü, güzel bir açma. Şöyle bakın, yumuşacık, sünger gibi bas çek kadar da güzel. Şöyle bir açacağım, bir görün nasıl ayrıldığını. Tel tel ayrılıyor. Görüyorsunuz. Şahane. Evet, yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.